Bu bölümde deprem anında yapılması gerekenlerle ilgili bilgiler edineceğiz. Deprem anında bina içerisindeyseniz kesinlikle panik yapılmamalıdır. Sabitlenmemiş dolap, raf, pencere ve benzeri eşyalardan uzak durulmalıdır. Varsa sağlam sandalyelerle desteklenmiş masa altına veya dolgun ve hacimli koltuk, kanepe, içi dolu sandık gibi koruma sağlayabilecek eşya yanına çömelerek hayat üçgeni oluşturulmalıdır. Çök, kapan, tutun yöntemi kullanılmalıdır. Bu yöntem güvenli bir yer bulup çök, başını ve enseni koruyacak şekilde kapan, düşmemek için sabit bir yere tutun şeklinde deprem anında uygulanan hareketlerden oluşur. Merdivenlere ya da çıkışlara doğru koşulmamalıdır. Balkonlardan ya da pencerelerden aşağıya atlanmamalıdır. Kesinlikle asansör kullanılmamalıdır. Telefonlar acil durum ve yangınları bildirmek dışında kullanılmamalıdır. Tekerlekli sandalyedeysek tekerlekler kilitlenerek baş ve boyun korumaya alınmalıdır. Deprem anında açık alandaysanız, enerji hatları ve direklerinden, ağaçlardan, diğer binalardan ve duvar diplerinden uzaklaşılmalıdır. Açık arazide çömelerek etraftan gelen tehlikelere karşı hazırlıklı olunmalıdır. Toprak kayması olabilecek, taş veya kaya düşebilecek yamaç altlarında bulunulmamalıdır. Böyle bir ortamda bulunuluyorsa seri şekilde güvenli bir ortama geçilmelidir. Binalardan düşebilecek baca, cam kırıkları ve sıvalara karşı tedbirli olunmalıdır. Toprak altındaki kanalizasyon, elektrik ve gaz hatlarından gelecek tehlikelere karşı dikkatli olunmalıdır. Deniz kıyısından uzaklaşılmalıdır. Deprem anında araç kullanıyorsanız, sarsıntı sırasında karayolunda seyir halindeyseniz, bulunduğunuz yer güvenli ise yolu kapatmadan sağa yanaşıp durulmalıdır. Kontak anahtarı yerinde bırakılıp pencereler kapalı olarak araç içerisinde beklenilmelidir. Sarsıntı durduktan sonra açık alanlara gidilmelidir. Sarsıntı sırasında bir tünelin içindeyseniz veya çıkışa yakın değilseniz, araç durdurulup aşağı inilmeli ve yanına yan yatarak ayaklar karna çekilip ellerle baş ve boyun korunmalı, yani çök, kapan, tutun yöntemi uygulanmalıdır. Kapalı bir otoparktaysanız araç dışına çıkılıp yanına yan yatarak ellerle baş ve boyun korunmalıdır. Yukarıdan düşebilecek tavan, tünel gibi büyük kitleler aracı belki ezecek ama yok etmeyecektir. Araç içinde olduğunuz takdirde aracın üzerine düşen bir parçayla aracın içinde ezilebilirsiniz. Metroda veya diğer toplu taşıma araçlarındaysanız, gerekmedikçe kesinlikle metro ve trenden inilmemelidir. Elektriğe kapılabilirsiniz veya diğer hattan gelen başka bir metro ya da tren size çarpabilir. Sarsıntı bitinceye kadar metro ya da trenin içinde sıkıca tutturulmuş askı, korkuluk veya herhangi bir yere tutunmalı, metro veya tren personeli tarafından verilen talimatlara uyulmalıdır.